Merhaba, iyi günler. Ee, öncelikle Cumhuriyet Bayramını kutlayalım. Bugün e, bir e, konuğum e, var. Aydın Sercen. Aydın 2013 Mayıs'ına kadar 3 yıl boyunca Erbil'de e, Türkiye'nin başkonsolosluğunu yaptı. Biz de zaten kendisiyle Erbil'de tanıştık. E, ve daha sonra da dışlarından istifa etti, ayrıldı. Şu anda serbest olarak çalışıyor. İstanbul'da yaşamadığı için ve İstanbul'a geldiğini duyduğum için hemen kendisiyle bir bayram günü. Çünkü çok önemli konular konuşacağız. Aydın özellikle Kürt meselesini bölgesel anlamda gerçekten en iyi bilen isimlerden birisidir. Sağda uzun bir süre kaldı. Irak Kürdistan'ında görev yapmış olması nedeniyle ama onu birazcık sosyal medyadan takip edenler de Suriye, hatta İran konusunda da ve tabii ki Türkiye'ye de hakim olduğunu bilir. Aydın hoş geldin. Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Bir istiyorum ki Kürtleri sadece Türkiye ekseninde ya da sadece Suriye ekseninde bakmayalım. Bir genel olarak bakalım. Bir önce onu sorayım yani bir Arap bağı diye bir e, muhabbet vardı ve bunun aslında bir e, bağır değil, kış olduğu yolunda yorumlar yapıldı evet. sonradan yaşananlardan ama bir bölgede bir Kürt bağı iddiası var. Evet. Katılıyor musun? Ee, ben de önce herkesin Cumhuriyet Bayramı'nı kutlamakla söze başlayayım ve teşekkür ederim beni davet ettiğin için. Ee, aslında tam anlamıyla katıldığım söylenemez. Çünkü Kürtler e, senin de belirttiğin üzere dört parçada Türkiye, Irak, Irak Kürdistanı, şimdi Suriye Rojava ve İran'da bulunuyorlar. Nüfus olarak dağılımlarına baktığımızda ise Türkiye'de 15 ila 20 milyon Kürt olduğunu varsayarsak aşağı yukarı bu diğer 3 ülkede yaşayan Kürtlerin toplam nüfusuna da eşit. Bunların her birindeki gelişmeler farklı farklı zamanlarda başlamıştı. Senin de bildiğin üzere. Ee, i̇şte e, İran'daki e, deneyim ayrı. En eskisi belki o. E, Mahabat Cumhuriyeti deneyimi. Daha sonra e, Molla Mustafa Barzani önderliğinde özellikle 70'li yıllarda e, kökleşen Iraklı Kürtlerin deneyimi. Ve çok yakın zamanda da e, belki onu Arap Baharı ile ilintilendirmek mümkün. E, Rojava deneyimi adı altında yaşanan deneyim. O gerçekten de söylediğin gibi Suriye'deki Arap Baharı'nın bir yansıması olarak başladı. Ancak her üç ülkede de tabi hem siyasi yapılar farklı, ülkelerin kendi içindeki yapıları farklı, hem de oradaki hareketlerin siyasi özellikleri farklı. Ee, belki bunlar kadar da önemli olan e, topografyalar e, farklı, e, yer örtüsü birbirinden farklı. E, burada Irak e, Kürdistan'ını ayırt eden husus onların Irak'ın kalanından e, kendilerini doğal olarak koruyabilecekleri. Doğal engellerin bulunması bu Suriye'de bulunmuyor. Buna karşılık İran'da da böyle bir durum var. Diğer taraftan yeraltı kaynakları bakımından da Irak-Kürdistan'ı diğer parçalardan öne çıkıyor. Zengin. Böyle düşünüyorum. Zengin tabii ki çok. Zengin. Peki e, merkez ama Türkiye değil mi? merkez yani ben, sayı anlamında gelişmişlik anlamında eğitim düzeyi anlamında bence merkez Türkiye Erbil'de görev yaptığım zaman hep duya geldiğim bir husus vardı. Erbil'e Türkiye'den gelenler Erbil'in zenginliğinden hep söz ederlerdi. İşte sokaklarda gezen araçların markalarına bakıp oradaki birkaç tane beş yıldızlı otele bakıp e, ve e, orada petrol bulunmasından e, hareketle e, buranın geleceğin Dubai'si olacağını e, hemen Türkiye'nin komşusunda böyle bir e, zenginliğin bulunması veya oranın Irak'ın Kürtlerinin hızlı şekilde zenginleşmesinin e, Türkiye açısından kimilerine göre e, bir e, ayrılıkçılığı hatta cezbedici bir unsur olacağını söylerlerdi. Ben ise bir bakıma insani gelişmişlik senin kadar olmasa da e, Türkiye'nin güney doğusunu da biraz bilebildiğim için insani gelişmişlik bakımından senin de belirttiğin üzere Türkiye Güney Doğusunun mevcut haliyle o zamanki haliyle de Irak Kürdistanının önünde olduğunu söylerdim. Diğer yandan da ilk soruna cevaben belirttiğim üzere tabii Türkiye'nin eksikleri olmasına rağmen demokratik yapısının da Türkiye Kürtlerinin siyasi gelişmişliğinde Bunları diğer parçalara göre ister istemez öne çıkardığını düşünürdüm. Ama bir de statü meselesi var. Statü olarak baktığımız zaman Irak Kürdistanında bir statü var ve hatta hep oldu olacak, geldi gelecek denen bir bağımsız devlet ilanı e, beklentisi var. E, İran'da Kürtlerin belli anlamlarda varlığını kabulü hatta bölgeye Kürtistan denmesi gibi olaylar var ama çok ciddi sorunlar yaşandığını biliyoruz. Rojava'da, Suriye'de bir ilan edilmiş bir statü var ama bu özellikle Türkiye çok rahatsız ediyor ve Türkiye'de statü yok. Evet, bu söylediğin aslında sözün özü yani gelecekteki normallik ne olacak diye sorduğumuzda sözün özü buraya geliyor. Bu bizi aslında kısa yoldan son söyleyeceğimizi baştan söylersek bence yerinden yönetim, benim yerinden yönetim dediğim, kimilerine göre ademin merkeziyetçilik denebilir, öz yönetim denebilir, bu tartışmaya getiriyor. Statü konusu doğru. Statü konusunun bir diğer unsuru da hep bu çizilen sınırların özellikle Türkiye-İran sınırının değil ama Türkiye ile Irak'ı ve Suriye'yi ayıran sınırın yapay bir sınır olduğu söylene gelir. Buna da doğruluk payı olabilir ama öyle veya böyle bu sınırın bulunması buradaki Kürtleri kendi hapsoldukları ülkelerin yapısı içinde belirli gelişmelere doğru itmiştir. E, aradan geçen zamanda da özellikle 2003'teki askeri müdahaleden sonra e, kabul edilen Irak Anayasası'nın Irak'ı bir federasyon haline getirmesi ve Irak Kürdistan bölgesinin bir federe bölge haline gelmesi. Bunun da adının Kürdistan olması e, Türkiye'de, Ankara'da karar vericiler arasında belki e, tam hazmedilemedi. Ama öte yandan üzerinde söz söylenilmesi belki en güç olan parça İran senin çok doğru şekilde dikkat çektiğin üzere İran'da da bir Kürdistan var. Ben şuna şahit oldum Dışişleri memurluğum sırasında burada e, transkripsiyon yapılırken Irak Kürdistan'ın Kordestan olarak yazıldığına örneğin şahit oldum. Daha geri gidersek e, kaç sene önce hatırlamıyorum ama e, belki sen de hatırlarsın. Irak'ın çeşitli bizde vilayetlerin isimlerinin verildiği gibi Kürdistan adına da bir uçağı vardı İran hava yollarının ve bu uçak e, İstanbul'a indiğinde sorun olmuştu. Bu ismin kapatılması e, istenmişti. Hatta bu haber çarpıtılarak Kürdistan hava yollarına ait bir uçak İstanbul'a indi gibi de haberleştirildiğini hatırlıyorum. Bu tabii sen de gülüyorsun. Biraz gülünç bir durum ama anlaşılması gereken şey mevcut statülerin değiştiği, ister istemez değiştiği bunun öncülüğünü bir bakıma Irak'ın yaptığı ama bu bizi şu tartışmaya da getirir Irak'ta bir Irak federe, Kürdistan bölgesi, federe yapısı içinde oluşurken o bölgenin kendi içindeki sorunlar da bence maalesef kimilerine göre bu olumlu bir gelişme adet edilebilir ama ben maalesef diyorum o küçük Kürdistan bölgesinin kuzeyi ve güneyi arasındaki farklılıklar KDP ile KYB Goran unsuru Erbil merkezli bölge ile Süleymaniye merkezli bölge arasındaki farklılıklar yönetsel çelişkiler giderilemedi hatta belki ağır bir eleştiri olacak ama giderilmesi yönünde en ufak bir ilerleme dahi kaydedilemedi Suriye'de ise farklı bir yapılaşma işte kantonlar adı altında gündeme geldi. Ve orada başı çeken unsur PYD. PYD'nin de PKK ilintili olarak Suriye'de bulunduğunu biliyoruz. Nüfus olarak belki 2 milyon çok küçük bir nüfus ama bu nüfusun tamamına neredeyse hakim olan siyasi oluşumunda PYD olduğunu teslim etmek gerekir. Sanıyorum. Buradan e şöyle bir hususa geçmek istiyorum. Şimdi Kürtler denince, Kürt hareketi denince bölgede KDP gelirdi. Kürtistan Demokrat Partisi. Doğru. İran'da bir ayağı, Irak'ta bir ayağı. Hatta Türkiye'de vakti zamanında bir ayağı. Hala ufak tefek var ama ama daha sonra 70'li yılların sonunda Türkiye'de PKK çıkıyor ve o giderek bir bölgesel bir güç haline geldi ve şu anda çok net bir şekilde bütün parçalarda Türkiye başta olmak üzere İran'da Pejak üzerinden Suriye'de, PYD üzerinden. Irak'ta da bir partileri var ama Irak'ta zaten kendileri var. Kandil'de karargah orada. Tamam. Yani kendi partileri, Özgür Yaşam Partisi miydi şimdi? Evet. Kısaltması, evet. Neydi? Dem Demokratik Çözüm Partisi. Demokratik Çözüm Partisi, evet. O kadar kendisi etkili olmasa bile zaten Kandil'de bayağı bir kendi varlıkları var. Şimdi, ve bunların arasında da bir rekabet var değil mi? Yani bir Kandil'le diyelim ki Erbil arasında, yani Barzani ile Öcalan a arasında. Evet. Doğru burada yine İran'dan söz etmek güç. İran devlet yapısı oldukça opak. Bunun içine bakmak zor. Ve İran'ın bir bakıma Türkiye'den ayıran unsur bir yandan İran tutuklu bulunan ve neyle suçlandığı bilinmeyen genç bir Kürt aktivisti hapisten çıkarıp şehrin meydanında bugün asabiliyor. Ertesi gün Irak Kürdistan bölgesi başbakanı diyelim Neçirvan Barzani'nin önüne kırmızı halı serip Tahran'da ağırlayabiliyor. Bu ikisini eş zamanlı olarak yürütebiliyor. Ama büyük bir baskı olduğu orada Kürtlerin üzerinde de yatsınamaz. KDP'nin de söylediğin gibi tarihsel bir önemi olduğu, bir değeri olduğu. ve Bunun içinde Barzani ailesinin de bir marka olduğu. Burada da şunu belirtmeden geçemeyeceğim. Barzani bir aşiret gibi, Aşiretler Federasyonu'nun adı ve kökünde de bir Nakşibendiliğe uzanan bir dini öğreti var. O da 1850'lere kadar gidiyor. Bunun Suriye'de de aslında hemen bitişik şimdi Cezire kantonu olarak adlandırılan bölgede bir varlığı vardı. Ama bunu e, PYD fazla köklenmeden oradan dışarıya doğru itti ve hakim unsur olarak tek başına öne çıktı. E, ancak KDP'nin bu e, markalaşmış öncü güçlüğü e, diğer parçadaki yani Süleymaniye merkezli e, parçada da giderek bazı rahatsızlıkları da ön plana çıkardı. Ne zaman ki Irak-Kürdistan bölgesinin bir ekonomi başarı öyküsü oluşu hem Bağdat'ın ödemeleri kesmesi petrol fiyatlarındaki sert düşüş hem de IŞİD'in Erbil'e saldırmasıyla ortaya çıkan askeri mücadele zorunluluğuyla test edildi ve bir baskı oluştu. O zaman bu siyasi çelişkiler daha da ön plana çıktı. PKK açısından ise doğru. Onun bir nevi tırnak içinde askeri karargahı Irak-İran-Türkiye sınır bölgesinde oluşuyor. Orada bulunuyor. İşte Kandil alanı denilen bizde işte Kandil Dağı denilen ama pek çok yere artık tekrarlandı. Bu da iyice anlaşıldı sanıyorum. Geniş bir bölge. Ulaşılması zor bir bölge. Oradaki kesin hakimiyeti ve orada bulunan PKK'nın tabii ki lojistik olarak da bulunabilmesinde diğer hem KDP ile hem KYB ile yürüttüğü ilişkilerinde bir rolü var. Bunu da yatsımamak gerekir. Bu da zannediyorum Türkiye'de iyi anlaşılmıyor. İyi anlaşılmayan bir unsur bu ise diğer unsur da Irak-Kürdistan bölgesinin İran ile olan sınırının bizimkiyle olan sınırı ki bizim Irak sınırımız da tamamıyla Irak-Kürdistan ile olan sınırımız zaten. Yani bizim Irak-Kürdistan'ı dışında Irak'la bir sınırımız da yok bunun iki katı uzunluğunda olması ve İran'la Irak Kürdistan bölgesi arasındaki geçiş noktalarının resmi gayri resmi altının üzerinde olduğu bir hesaba göre 9 bir hesaba göre 6 resmi olarak 3 ama neredeyse İran yönüne giden her patika o sınırı geçiyor ve Irak ile Bağdat ile Tahran arasındaki ilişkiler ne olursa olsun bu geçiş noktalarını kesmek, boğmak yönünde İran'ın hiç bugüne kadar uyguladığı bir politika olmadı. İkinci ilginç husus ise, bence Ankara'da akılda tutulması gereken, İran hem Erbil'de hem Süleymaniye'de başkonsolosluğu bulunan yegane ülke. Bu da bence İran'ı diğerlerinden ayırıyor. İstersen biraz Suriye'ye geçelim. Çünkü çok konuşacak, evet. senle aslında sabaha kadar burada <laughs> e, özellikle Irak, Kürdistan'ın detaylarına falan e, girmeyelim. Evet. Şimdi en son e, neydi İlk Rojava'da ilk Öcalan posterleri çıktığında Ankara'da kıyamet koptu. Sen o zaman diplomattın evet. ama e, Erbil'deydin yani evet. mesela. Kıyamet koptu, bir şok oldu sonra bir türlü toparlayamadı Türkiye ve Kobani olayında hani düştü düşecek denen Kobani Amerika'nın da Uluslararası Koalisyonu'nda desteğiyle düşmeyince işler tamamen değişti ve sanki şu anda Suriye'de e, Uluslararası Koalisyonu daha açık söylemek gerekirse Amerika Birleşik Devletleri'nin en güçlü partneri gibi bir hale dönüştüler ve ilişkileri giderek gelişiyor diye söyleniyor yok işte Rakka'ya yürüyünecek, IŞİD'in merkezine gidilecek deniyor, doğrudan silah yardımı yapılıyor deniyor ve Ankara'da buna çok sert bir şekilde karşı çıkıyor. Bu kriz çözülebilir bir kriz mi? Ben e, açıkçası Ankara'nın e, bu saydığımız dört parçadaki Kürtlere yönelik ve daha genel anlamda bölgeye yönelik e, siyasetinde yapısal çelişkiler olduğunu düşünüyorum. Bunun e, bir göstergesi. PYD ile olan ilişkilerin kesintiye uğramasında Türkiye'de çözüm sürecinin kesintiye uğramasının etmen olduğu belirtiliyor Ankara'da politika yapıcı kişiler tarafından. Ama aynı zamanda da PYD'nin Rojava'daki deneyiminin başarısının da PKK'yi çözüm sürecini bitirmeye yönelik bir teşvik oluşturduğu söyleniliyor. Bence bu söylenen zaten bir çelişki bunu aşmak zor. Erbil'deyken eee Suriye'de de işte Arap Baharı'nın yansımaları Suriye'ye ulaştığında ben 2002-2003'teki bizim Iraklı Kürtlere yaklaşımımızdaki sıkıntıların olmamasını kendimce teminen Suriyeli Kürtlere de çünkü Suriyeli Kürt hareket çeşitli oluşumların o zaman PYD dışındakilerin de sesi ilk başlarda daha fazla çıkıyordu. Erbil'de Süleymaniye bulunmalarından yola çıkarak Bunlara bir erişim sağlamak gerektiğini savunmuştum. Ve bu yaptığım temasları da tabi talimat, Ankara'nın da talimatları çerçevesinde Ankara'ya paylaşmıştım. Bu PYD dışında söylediğim, benim PYD ile Salih Müslüm ile hiçbir temasım olmadı. Ancak ben Mayıs sonunda 2013'te görevden ayrıldıktan sonra da istifa ettikten sonra bakanlıktaki görevimden, hepimiz biliyoruz ki Salih Müslim birden fazla kere Ankara'ya geldi gitti ve bazı temasları yürüttü. Salih Müslim'in kim olduğunu artık gayet iyi tanıyoruz. İstanbul Teknik Üniversitesi mezunu olduğu, İstanbul şivesiyle Türkçe konuştuğunu, ılımlı bir siyasetçi olduğunu biliyoruz. Bu bence Türkiye açısından kullanılması gereken bir şanstı. Öte yandan ben Işit gibi bir eğer daha doğrusu Işit bir ulusal güvenlik riski olarak algılanıyorsa, ulusal tehdit e, sıralamamızda baştaysa sınırlarımızın hemen dışında Kürtlerin olmasının Türkiye açısından büyük bir talih olduğunu, bir şans olduğunu ve Ankara'nın ilk yapması gereken hususun bu Kürtlerle bunları hangi oluşumlar tes, e, temsil ediyorsa ama PYD, ama PKK, ama KDP, iyi ilişkiler kurmak art niyetsiz ve samimi ilişkiler kurmaktan geçtiğine inanıyorum esasen Ankara'nın çok fazla başka yapabileceği bir şey olduğuna da daha doğrusu veyahut başka şeyler yapmakla uğraşması gerektiğine de inanmıyorum hani bu e, Johan Cruyff'ün e, futbol e, Basit oynanmalı ama futbolu basit oynamak zordur demesi gibi. Yani yapılması gereken basit ama belki bu basit şekilde bizim dış siyaseti ilerletmemiz zor olabilir. Ama Aydın Onu da diyorsun ediyorum. ki IŞİD'i öncelikli tehdit olarak algılanması halinde diyorsun ama böyle evet. bir olay yok. Yani Türkiye'nin öncelikli tehdit algısı evet. hala güneyinde, hala Kürtler. Evet, o da doğru. Şimdi burada da benim sorguladığım husus şu. Bu tehdit algılaması eğer bir demokrasi olduğumuz iddiasını muhafaza ediyorsak ve bugüne dek veyahut AK Parti iktidara gelinceye kadar veya AK Parti iktidarının belli bir zamanına dek askeri ve sivil bürokrasi vesayetiyle mücadele edildiğini söylüyorsak bu ne demektir? Örneğin böyle bir konuda seçimle iş başına gelen hükümet belirli bir algıya sahip bazı hamleler yapmak istiyor Kürtlere yönelik olarak ama askeri ve sivil bunun içinde istihbarat var, dışişleri var, bürokratlar bunu engelliyor, durduruyor ve bir takım deyim yerindeyse ezberleri doğrultusunda e, hükümetin elini tutuyor. Böyle bir husus bugün geçerli değilse ki olmadığı sürekli vurgulanıyor, öyleyse bu konular mecliste tartışılmalıdır. Yani Türkiye'nin ulusal e, tehdit anlayışı nedir? Bunu kapalı kapılar ardına dış işlerine, Milli İstihbarat Teşkilatına, Genel Konu Başkanlığına sıkıştırdığımızda veya Milli Güvenlik Kurulu'na sıkıştırdığımızda sağlıklı bir e, ürünün ortaya çıkabileceğini ben sanmıyorum. Peki şunu soracağım, e, en son telaffuzun. Telabiyatın var olan kantonlardan hangisini Kobaniye mi? Evet, ee, ko dördüncü olarak sanıyorum. Dördüncü kanton değil. Var olan kanton içerisinde evet, evet şey ona şey evet, evet. doğru e, haklısın. Mesela onun ardından yine Cumhurbaşkanı Erdoğan çok sert çıktı. Cevap veririz vesaire falan evet. dedi. Türkiye'nin e, Suriye'deki bu e, özelleşme, kantonlaşma vesaire plan, bunlara bir doğrudan müdahalesi olabilir mi? Olursa ne olur? Vallahi bu söylemde bugün ben şöyle bir paralellik kuruyorum. Bugün de e, Salih Müslim'e... E, Sayın Dışişleri Bakanının açıklaması ...yanılmıyorsam... aklını başına al e, dendi. 2002 sonlarında da ben hatırlıyorum e, Mesut Barzani'ye de e, kimse size yedirmez aklınızı başınıza alın denmişti. Bugün biliyoruz ki evet IŞİD'in Erbil'e saldırmasının bir yan ürünü olarak e, Irak silahlı kuvvetleri Bağdat'a bağlı olan kurşun atmadan geri çekilince, kurşun atmadan da e, Irak Kürdistan bölgesi Kerkük'ün tabii Kerkük derken Kerkük vilayeti, Kerkük kenti ve Kerkük petrol sahası farklı şeyler ama en azından Kerkük petrol sahasının ve kentinin e, kurşun atmadan aldığını biliyoruz. Ve burada üretilen Petrol de bugün Irak-Kürdistan bölgesinden son rakamlara göre günde 600 bin varili geçmiş durumda Ceyhan'a ulaştırılan, yarıdan fazlasını da Kerkük'te üretilen petrol e, oluşturuyor. Ve buna ne iktidarda ne muhalefette ne kamuoyunda bir tepki oluşmuyor. E, şimdi Sayın Başbakanımız da e, iki kere müdahale edildi e, dedi e, YPG unsurlarına. Fırat'ın batısına geçilmeyecek diye bir çizgi çekti. Gerçi ona e, e, muhalefetten HDP lideri Sayın Demirtaş da bir cevap verdi. E, Sayın Cumhurbaşkanı da e, senin söylediğin üzere bazı uyarılarda bulundu. E, ben kişisel olarak bu e, uyarıların çok gerçekçi olduğunu düşünmüyorum. E, çünkü yapabileceklerimiz e, kısıtlı. E tek yapabileceğimiz var. Bu uyarılar yapıldıktan sonra yapılabilecek olan şey doğrudan askeri müdahale. Ama bu sanıyorum bir Arap atasözüdür. Yani kılıcı kınından çekmekle ilgili. Kılıcı kınından çektikten sonra bir o kılıç bir işlev görmeden yerine geri konmaz. Allah saklasın. Bugün herhalde biz yalın kılıç deyim yerindeyse eee Suriye gibi bir bir tehlikeler yumağına e, dalmayı ümit ediyorum. Düşünmüyoruzdur. Peki böyle bir durumda e, Suriye'de Türkiye'nin Ankara'nın karşısına aldığı e, gruplarla işbirliği yapan mesela Amerika Birleşik Devletleri ne der, ne yapar? E, burada benim ilgimi çeken husus şu oldu. E, Türkiye üzerinden yürüyen bir aid e, donat programı var. Burada aid donat denince sürekli Silahlı kuvvetler yani Pentagon üzerinden yürüyen, işte 500 milyon doların harcanıp da tam bir yenilgiyle sonuçlanan ve bunun üzerine de durdurulan program hatırlanıyor. Ama açık kaynaklar bize şunu söylüyor, ayrıca 1 milyar dolar harcanarak CIA eliyle yürütülen bir eğitim donat programı var ve bugün yine açık kaynaklardan çünkü atılan her tank savar füzesinin, güdümlü tank savar füzesinin videosu çekilmek zorunda ve boş kapsülde CIA'ya iade edilmek zorunda. Dolayısıyla bugün internete girdiğinizde Twitter üzerinde vurulan her Suriye ordusuna ait tankın veya zırhlı aracın videosunu izleyebiliyorsunuz. E bu silahlar e, e, demek ki e, e, oradaki muhalif unsurlara ulaştırılıyor. Ve 10 binin üzerinde e, savaşçının da eğitildiği söyleniyor ve bu programın da büyük bir başarı askeri olarak da gerçekten başarılı. Örneğin burada şöyle bir durum oluştu. Rusya Federasyonu hava kuvvetleriyle rejime destek olurken rejim karşıtlarına da Amerika eliyle tank savar füzeleri eliyle destek olundu. Ha, burada tank savar füzesinden omuzdan atılan uçak savar füzesine geçiş tabii önemli bir strateji değişikliği olacak. Bugün tam da ee, Rusya'nın ve İran'ın da katılacağı e, genişletilmiş e, Suriye e, toplantıları yapılmadan hemen önce bunun da Washington'da artık ciddi biçimde değerlendirildiği ama büyük riskler barındırdığı için henüz o adımın atılmadığı e, da e, basına sızdırıldı. Buradan bizim konumuza gelecek olursak, buradan söylemek istediğim şu, demek ki Türkiye üzerinden buraya yapılan belirli bir örtülü harekatın da süre gittiğini biz basından takip edebiliyoruz açık kaynaklardan. Bu fazla işlenmiyor ama söylemek istediğim şuydu, bu Amerika bunu Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri bunu Türkiye üzerinden yürütürken. 50 ton mühimmatı, burada silahla mühimmatı da birbiriyle değiş tokuş ederek kullanıyor. yani Silah farklı bir şey, mühimmat başka bir şey. ABD bunun mühimmat olduğunu açıkladı. Ve PYD önderliğinde kurulan yeni işte Suriye Demokratik Federasyonu adı altındaki Araplardan ve Asuri Hristiyanlardan da oluştu, oluşan yeni federasyon. Ama bunun büyük bölümünün PYD, YPG olduğunu biliyoruz. Buraya mühimmat yardımı kuvvet üzerinden geldi. Türkiye üzerinden gitmedi. Ve bunun içine konulan e, Arap unsurlar üzerinden de Ankara'ya e, işte bu mühimmat yardımı e, Arap unsurlara yapıldı dendi. Ama gerek Salih Müslim, gerek YPG'yi temsilen farklı sahadaki komutanlar da bu mühimmatı teslim aldıklarını ve bunu nerede nasıl kullanacaklarını da kendileri karar vereceklerini söylediler. Diğer bir hususta buna bağlı olarak Rakka'nın alınması üzerine bu yardımın yapıldığı ama nasıl ki Irak tarafında KDP, KYB'den oluşan Peşmerge kuvvetlerinin Musul'a yönelik bir e, hamlesi beklenmiyorsa ki bu bir Kürt Türk çatışması doğurur. Tabii ki YPG liderliğindeki e, bu unsurların da doğrudan Rakka'ya yönelmesi yani e, muhakkak be Arap katkısı. beklenmiyor. Arap'ların da bunu tek başına yapacak güçleri yok. Çünkü orada onu da teslim etmek gerekir. IŞİD'in de belli bir tabanı var. Ee, ve IŞİD şu anda e, dikkatleri tekrar Halep'e çevirmeyi başardı. Önce göstermelik olarak Halep'in kuzeyinde bir harekat düzenledikten sonra şu anda Halep'in güneydoğusunda ciddi zayiat vererek bir e, orada bulunan havaalanına bir havaalanına askeri havaalanına yönelik bir yeni harekat başlattı ki IŞİD'in bugüne kadar e, tanık olduğumuz stratejisi de böyle. Buna İngilizce e, swarming deniliyor. Yani arıların bir arı sürüsünün sağa sola yönelmesi gibi belirli bir e, lider unsur olmadan öngörülemez biçimde işte bir Erbil'e yüklenmesi, bir Halep'e yüklenmesi derken Kobani'ye yönelmesi gibi bir strateji görüyoruz. İstersen bitirelim yarım saati bulduk. Olabilir. E, toparlayalım başladığımız Kürtlerin geleceği dedik. Ne görüyorsun? Çok yakın gelecektir. Kürtlerin geleceği öyle veya böyle yerinden yönetimin güçlendirilmesinden geçiyor. Kürtlerin talebi e, tırnak içinde adam yerine konmak ve yerinden yönetim ama bu yerinden yönetim talebinin demokrasilerde evrensel bir karşılığı da var. İşte Fransa'daki Endini hareketinin de, e, İngiltere'deki İşçi Partisi'nin yeni lideri Corbyn'in de, İspanya'da Podemos'un da söylediği şey bu. İnsanlar fiziksel olarak kendilerini yöneten yakın olmak istiyor. Kendileriyle ilgili alınan kararlarda doğrudan katkılarının olduğunu görmek istiyor. Ve daha kaliteli bir hayatı özlüyor. Bu da Türkiye açısından bence bir tehdit teşkil etmiyor. Gerek bölgede gerek Türkiye'de yerinden yönetimin güçlenmesi çoğulculuk demokrasi hukuk devleti bence gelecekte olması gereken ve bizim de Buna şimdiden yatırım yapmamız, samimi ve işten ilişkilerle bu Kürt oluşumları desteklerimiz yerinde olur diye düşünüyorum. Evet, eski Erbil Başkonsolosu Aydın Sercan'le ile bölgede Kürtlerin durumuna baktık. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Tekrar bayramınızı kutluyoruz. İyi günler efendim. Ben teşekkür ederim.